Arkadaşlar merhaba. Şu anda başından almadan şunu söyleyeyim. Herkesin yaptığı gibi bir köfte hazırladım. O köfteleri yuvarlak yuvarlak tepsinin içine büyük bir ben normalde tavam vardı geniş, ona koydum. İçerisine kırmızı kapya biber, yeşil biber, sarımsak ve patates koydum. Bunları kavuruyorum. Şöyle hani yağ koydum ve kızartmaya çalışıyoruz şu şekilde. Ondan sonra domatesini, salçasını ve suyunu koyacağız. Şu anda bu kadarlık. İzlemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, birazcık da şöyle pul biber. Bayağı benim acı bu pul biber. Az koydum. Çok lezzetli oluyor. Ben seviyorum çünkü acıyı. Evet arkadaşlar, yeterince yağıyla birlikte kızardığını düşünüyorum. Burada bir domates ve domates salçası ile biber salçası karışık. Ben domatesleri dilim dilim koymayı tercih ediyorum. Çünkü biraz gözüksün, diri kalsın istiyorum. Daha hoş duruyor yemeklerde. Onları da şu şekilde katıyoruz. Ve normalde artık o domates ve salça ölünceye kadar bunu kavuracağım. Evet arkadaşlar, yeterince domatesim ve salçam pişmiştir diye düşünüyorum. Domatesler biraz daha diri kalsın. Ölmesini istemiyorum. Çünkü yemeğin üstüne biraz bütün bütün kalmasını istiyorum. Ve şimdi de normalde şöyle sıcak suyumuzu gezdiriyorum. Evet. Şu kadarcık yeterli. Ondan sonra piştikten sonra tuzunu ve servisini yapacağız. Evet arkadaşlar, yemeğim bitti. Pişirdim ve servise aldım. Vallahi çok güzel gözüküyor. Ben de çok beğendim. Afiyet olsun hepimize. Teşekkürler izlediğiniz için.